Hafsanur sen ne yapıyorsun?
Çadır yapacağım.
Buraların hali ne böyle? Bu sandalyeleri neden getirdin sen?
Çadır yapacağım.
Allah'ım, Hafsanur yine bana iş çıkarmış arkadaşlar. İlla tutturmuş buraya çadır yapacakmış. Ne hadi geç yapalım hadi. Hadi geç düzeltelim.
Ben yapacağım.
Sen mi yapacaksın? Hadi yap o zaman. Daha oyuncakları da getirmiş. Bakar mısınız? Bu kız beni çıldırtacak.
Artık nasıl yapacağım?
Bu kız beni çıldırtacak arkadaşlar. Gel önce yastıkları falan koyalım. Bak örtüyü de getirmiş. Allah'ım Allah'ım bu kız nasıl bir felaket ya. Hadi gel önce yastıkları diz bari. Buralara yastıkları koyalım gel. Koyalım buraya yastık falan. Şu içeriden mi koyalım? Hı? Bak böyle daha iyi oldu sanki. Ne dersin?
Koyalım.
Hadi bakalım. Burada bir yastığımız daha var. Onu da şuraya koyalım arkadaşlar.
Bir tane daha. Koyalım.
Hadi bakalım bir tane daha getir. Getir bakalım. Onu da içinden koy. İçten, içten koy. Heh. Evet.
Tek benim bebeklerim gözükmesin diye yapıyorum.
Evet. Evet, bebekleri düşmesin. Hadi diğerini de getir bakalım. Sen getir, ben düzeltirim. Hadi. Sen getir yastığı. Bir yastığı koyamadı arkadaşlar. Beceriksiz kız.
Ben bu yatağı atayım sana.
Evet. Tamam, başkaya gerek yok. Başka yastığa gerek yok anneciğim, gel. Evet, yastıkları koyduk.
Ama ben bebeği takmak için bunu.
Beşiği de getiriyor. Arkadaşlar.
Bunu buraya koyacağım.
Tamam, şimdi örtüsünü örtelim. Gel bakalım, örtüyü örtelim. Ondan sonra şey yaparsın, dizersin. Anlaştık mı? Biz hemen örtüyü örtelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çadırımız hazır. Şuradan kapıyı aralayalım. Açalım kapısını. Kapısını açalım ki Hafsanur rahat rahat. Aa! Sen ne arıyorsun burada ya? Sen burada mıydın?
Aha. Evet.
Ben seni görmedim ya. Tamam bak kapısını açtım sana. Hadi bebeklerini diz bakalım şimdi. Evet arkadaşlar, Hafsanur çadırını dizmeye başladı. Neler yaptın bakalım Hafsanur? Köpeğini koymuş, tavşanını koymuş, ayıcık, bebeğimiz. Bakalım, o Tazmanya canavarına bakın arkadaşlar. Nasıl dili var Allah'ım. Burada da öteki bebeğimiz var. Beşiğin içinde bebek yok. Beşiğin içine de boş.
Hafsanur.
Orada bebekleri uyutuyoruz.
He, uyutacak mısın?
Oraya bebekleri oturtmuyoruz.
Oturtmuyorsun. Ha, şimdi oturuyorsunuz. Şimdi oyun oynayacaksınız o zaman, öyle mi?
Evet.
Tamam. Tamam, anladım.
Anneler diye buraya araba koydum.
Arabada mı koydun? Ben görmedim.
Bunun içinde de top, buralarda araba ve popit.
Aa, evet. Arabada koymuş, popiti de getirmiş.
Bu benim popitim.
Bebeklerinin canı sıkılmasın diye bebeklerini nasıl düşünüyor görüyor musunuz? Daha yine oyuncak getiriyor arkadaşlar. Bakın. Ne getireceksin başka?
Burada benim buraya oyuncaklarım var.
Hadi bakalım, getir biraz daha oyuncak getir. Araba getir,
Barbie'nin arabası.
bebeklerin canı sıkılmasın. Getir hadi bakalım.
Lamborghini.
Oo, Lamborghini'si da varmış. Hadi getir bakalım, bebeklerin canı sıkılmasın. Koy bebeklerin önüne. Hadi getir bakalım bebeklere. Evet, yeşil bir araba. Bebeklerin önüne koy ki oynasınlar ama. Arkaya saklıyorsun sen. Koy bebeklerin önüne.
Sadece bebeklerimin önüne koyacağım.
Evet. Evet, hadi bakalım bebeklerinle birazcık oyna sen burada. Hafsanur, şimdi ne yapıyorsun sen?
Bu suyun adı.
Ne yapıyorsun Hafsa?
Bebeklerime yemek.
Aa, bebeklerin acıkmış mı?
Evet.
Muz mu pişiriyorsun onlara?
Evet. Onlar muzları çok seviyor.
Ha.
Muzları pişirince çok sıcak oluyor.
Aa. Hı.
Sıcak yiyorlar.
Ha, muzu.
Bunları çok sevdiği için kesip yiyorlar.
Aa, Hafsa'nın bebekleri muzları pişmiş seviyorlarmış arkadaşlar.
Açalım.
Hadi bakalım pişir. Evet, ocağımızı açtık. Şimdi muzlarımız yavaş yavaş pişiyor.
Bekliyorum.
Bekliyoruz. Muzlarımızın pişmesini bekliyoruz. Evet, pişti mi yemek Hafsa?
Evet.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yemeklerimiz hazır.
Tabağımızı açalım.
Evet, tabağa koydu. Patlıcan da pişirmiş.
Hayır, patlıcan bitirmedim.
Patlıcanı pişirmedin mi? Tek muzları mı pişirdin?
Evet.
Hadi bakalım.
Tabağım.
Hı hı.
Bu da üçüncü tabağımız.
Evet.
Birazcık çikolatamız da orada.
Tamam, hadi bebeklere yedir bakalım muzu. Bebeğini getir, muzu bebeğine yedir bakalım.
Arabalarını çekelim.
Hı.
Hadi bebeğe yedir.
Ben yaptım.
Evet, ona da ben yedireyim ister misin?
Bu bunun tabağı. Çünkü bu bunun tabağı seviyor, o da bunu.
Evet. Senin tabağınmış bebiş. O da onun tabağıymış. Hadi bakalım.
Bununla bu birazcık aynı renkli ondan.
He, renklere göre ayırmış tabakları arkadaşlar. Hadi bakalım.
Ama bunun rengi birazcık farklı.
Ben bebeğimin, evet.
Kaçıklar.
Ben bebeğimin muzunu yediriyorum.
Sana mı yedim ben küçükten?
Oo, Hafsanur abla, Hafsanur abla. Çok güzel yemek yapmışsın. Çok güzel. Çok lezzetli, çok lezzetli. Aa arkadaşlar duydunuz mu?
Evet.
Bebekler Hafsa'nın pişirdiği muzu çok beğendi.
Bak ben de dedim ki çok seviyorlar.
Evet, sen haklıymışsın. Hafsanur abla, eline sağlık. Çok teşekkür ederim. Çok lezzetli olmuş. Evet arkadaşlar, bebeklerimizin karnı doydu.
Bunu da
Evet arkadaşlar, bebeklerin karnı doydu. Şimdi uyumaya gidiyorlar. Hadi uyut bakalım bebeklerini.
tamam ablacığım, iyi. Tamam mı?
Evet. Hadi mışıl mışıl uyuyun bebekler. E bebeğim e e e. Hadi bakalım. İyi geceler. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve Hafsanur'u beğenmeyi unutmayın.